Bilmiyorum ki kendine giriyor. Dur patlamadan.
İzinsiz bölgeye girdim ve memuru e, oy oy ay pardon. Memuru oyalamaktan dolayı ceza işlem uygulanacak.
Altı garajlarda bir tane var ya. Dolap.
Ha, bir tane mi?
Aynen, bir dolap bir de buzdolabı var işte.
Anladım. Hiç olmadığı için yani bilmiyorum ya.
E, tüm evlerde aynı. Onda da aynı, altıda da aynı.
Ya altı garaj boş iş ya.
Altı garaj boş mu iş?
He.
Yok, çok dolu benim şey araçlar.
Ya alacaksan bir tane araba, araba alacağım, bir tane de depo alacaksın.
Niye boş iş oğlum?
Abi beş yüz k istiyorlar.
Altı garaj.
Ben gidiyorum elli K'ya iki garajı alıyorum.
Kaldır kaldır şunu.
Kaldırıyorum hocam.
dört yüz elli K'ya ben aldım zamanında.
Suçu ne bunun? Ben direkt stanganla atıyorum.
Bak şu an bir, iki, üç, dört, altı yerimde dolu. Bir tane boş yerim var. O da park yerim olduğu için. Hastane üstü garajım
Arkadaşım ben suçunu
Kolay gelsin.
var.
halledeceğim. İzinsiz bölgeye girmekten, memuru oyalamaktan.
Oha. Hastane üstü iki milyon.
Ne oluyor lan? Silah çektiler diyor.
Bir de lan konuşuyor ya, bir de terbiyesiz ya.
Semih gel adam bırak Semih.
Hastane üstü ne dedin?
Hastane üstü garaj iki milyon diyorlar. Doğru mudur?
Hiç satmayı denemedim. Ama pahalıdır.
Ben de istiyorum ya oradan. Dün eee, şey olmuştu. Furkan abi benim yerimi almıştı.
Ben şey yapmadım.
Silahçıların
Salih
Lan oğlum.
üstündeki.
SWAT'ım yaptı.
Sen benim yerimi niye alıyorsun?
Sonra ben geri aldım onu. <laughs> Yanında bir... Abi orası önceden benimdi. Sonra devlete düşürdüm ben yanlışlıkla. Gittim, sen aldığını görünce ben de bir şey demedim.
Ben direkt GoPro var. Yaka kaydı.